Arkadaşlar, benim mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bugün tavuklu makarna tarifi vereceğim. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağım var. 150 gram tavuk göğsüm var. Şöyle bir kase rendelenmiş peynirim var. Onu göz kararı kendiniz yapabilirsiniz. Bir baş soğanım var. 4 diş de sarımsağım var. 2 tane çarlıstan biberim var. Kapya biber de olacaktı, bir tane içine doğrayacaktım. Ben onu önceden çekmiştim, böyle sos yapmıştım. Bir kaşık da yemek kaşığına kapya biberinin sosu var. Kendisi olur da böyle ince ince doğrarsanız daha iyi olur. Şöyle bir tatlı kaşığı domates salçam var. Bir çay kaşığı biber salçam var. Şöyle bir çay kaşığı zerdeçalım var. Tuzum var bir yemek tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı da pul biberim var. Şöyle bir paket kremam var. Şöyle göz kararı makarnam var. Kendi arzunuza bağlı. Ben şimdi bunu ocakta altına açmıştım. Tavam ısındıydı. Şimdi yağımı atayım. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı. Bu yanda da yarısını alacağım. Bu tereyağının açık eridi miydi? Bu yanda da tavuk göğsünü kavuracağım. Bak burada da bunu kavuracağım. Soğanımı, sarımsağımı atıyorum. Tavuk göğsünü ayrı kavuracağız arkadaşlar. Bundan kavurmayacağım. Ekstra ayrı. İşte bak ben burada ayrı kavuruyorum. Bu gözde. Soğanım hafif pembeleşti. Biberimi atıyorum. Bir tane kapya biberim var. Onu attım. Bu yanda da tavuk göğsüm kavruluyor. Aha, kapya biber ettim. Yanlış söyledim. Çarlıstan biber iki tane. Bir tane de içine kapya biberi doğrarsanız çok güzel oluyor. Ben önceden sosunu yapmıştım.
Kaynattım, sosunu yaptım. Bu yanda tavuk göğsüm de kavruluyor. Bunu da göstereyim. Şimdi biberimi, salçamı, tuzumun yarısını attım. Yarısını da tava atacağım. Zerdeçalla tuzumun yarısını da tava atacağım. Bazen şaşırıyorum söylerken, özür dilerim arkadaşlar. Biberin yerine başka diyorum. Çok lezzetli bir makarna oluyor. Tam çocukların sevdiği, gençlerin sevdiği. Biber sosumu da döktüm içine. 2 bardak dökeceğim, su dökeceğim. Nasıl olacak? Kaynar su. Yeterli oldu herhalde. Bakın. Gene bir bardak daha. Şöyle 1,5 bardak, 2,5 bardak suyum oldu. İçine kremamı da boşaltacağım. Şöyle. Gençlerin bayına bayına yiyeceği makarna. 2,5 bardak su, bir paket krema içerisine. Tavuğumu da kavurayım iyice. Zerdeçalını, tuzunu da attım. Bu da oldu. Onu da boşaltacağım içine.
Onunla beraber pişecek. Lezzetli bir yemek olacak. Yiyenlere, deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmadıysanız olursanız sevinirim. Birbirimize destek olalım devamlı. İnşallah. Beğenmenizi de bekliyorum. Zerdeçal attım tavuğuma. Şimdi makarnasını koyacağım. Makarnamı da böyle üzerine benim acı bir öbüründen kalmış, onu da attım. Kalmasın. Görüyorsunuz harika oldu. Bunu böyle koyup kapağını kapatacağım. Şöyle taşmaması için. Pişti. Şimdi peynirini koyacağım. Yüzüne kaşar peynirini koyacağım. Oh, oh, çok güzel olmuş. Harika görünüyor. Şöyle. Pişti şimdi. Altını kapattım. Şimdi boşaltacağım tabağıma. Çok güzel oldu, nefis oldu. Bakın arkadaşlar. Şöyle tam gençlerin sevdiği İnşallah yaparsınız. Afiyetçe yersiniz, denersiniz, yorumlarınıza da yazarsınız inşallah. Hoşça kalınız, Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah yemek tarifinde.